Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben şu an size Sakarya'dan ve kendi odamdan sesleniyorum. Bilindiği üzere artık karantina altındayız ve bu sürecin biraz daha böyle devam etmesi bekleniyor. Ben de hiç vakit kaybetmeden ailemin, sevdiklerimin yanına geldim ve şu an Sakarya'da kendi odamdan size sesleniyorum. Bugün sizlerle nereden ne aldık, neler yapıyorum, günlük hayatım nasıl geçiyor biraz onlardan bahsedeceğim. Bugün BİM'den aldığım bir ürünü sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Daha doğrusu deneyeceğiz. O yüzden bu bandı takmış bulunuyorum. Şu an odamdayım, bilmiyorum belki nasıl buldunuz odamı, odamın ambiyansını umarım sevmişsinizdir. Muhteşem perdelerim ve ben, değil mi arkadaşlar? Olabildiğince beyaz bir oda bu oda. Çünkü beyaz rengi çok seviyorum. Şimdi geçenlerde zannediyorum ki bir ay önce, muhtemelen tam olarak bir ay önceydi. BİM'e bir ürün geldi arkadaşlar. Yeşim taşlı masaj aleti. Şu an kendisi burada. Şöyle göstereyim. Bu ürünü sizler için ben denemek istemiştim. Şöyle tutayım. Böyle bir kutuda geliyor arkadaşlar. Bu ürünü denemek istemiştim. Çünkü nasıl söylesem zaten hani cilt ürünlerine çok ilgim var. Şu an cildimde de hiçbir şey yok. Bunu BİM'den alıp size denemek istemiştim. Zannediyorum, yani hatırlamaya çalışıyorum daha doğrusu. Fiyatı 24,95 gibi bir şeydi. İnternetten de muadillerine de bakmıştım. 80 TL olan var, daha fazla olan var. 900 liraya bile olanını gördüm. Ondan sonra ama bu da BİM'e gelmişti ve çok uygundu fiyatı. 24,95'ti. Bunu da kaçırmadan almak istedim. Bu arada bu ürünü bana gönderen bir arkadaşım var. Ona da buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü ben herhangi bir BİM'e gittiğimde bu üründen bulamadım. Hemen bitirmişsiniz. Bu ürünü hemen bitirmişsiniz. Bu bittiği için ben arkadaşım vasıtasıyla bu ürüne ulaşabildim. O yüzden ona tekrardan çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi bu ürünü sizle birlikte beraber açalım. Bakalım ne gibi etkileri var. Onları bir inceleyelim. Dediğim gibi bandana takmamın tek sebebi bu. Şu an cildimde de fondöten, pudra vesaire, BB, CC hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şimdi deneyeceğiz. İlk önce yeşim taşından bahsetmek istiyorum. Yeşim taşı göz altındaki morluklara çok iyi geliyor arkadaşlar. Onun dışında da bu bir masaj aleti dediğim gibi. Hadi gelin beraber açalım. Şimdi gördüğünüz gibi kutusu böyle demiştim. Şöyle göstereyim. Ön yüzeyi böyle. Bence çok şık bir kutu. Kutusunu çok beğendim. Siz burada da zaten şöyle göstereyim. Nasıl uygulanacağı çok güzel açıklanmış. Orada belli. Bu arada bu bizim ilk kutu açılışımız. Sakarya'da yapmak nasip oldu. Şu an açıyorum kendisini. Adı Yeşim olsun. Madem yeşim taşlı masaj aleti. Şöyle bir ürünün kendisi çıkıyor. Şu an BİM'de bu ürünü bitirmiş olan herkeste zaten var bu. O yüzden <laughs> ben de dedim deneyeyim. Bir bakalım sonuçları nasıl.
Ürünün kutusu böyle bu şekilde ve beğendim ben. Şık bir rengi de var. Bakıyorum sonra içinde başka bir şey kaldı mı diye. İçinde başka bir şey yok ama arkasında nasıl uygulayacağımız ve ne gibi faydaların olduğu yazıyor arkadaşlar. Şimdi biraz arkasını okuyayım isterseniz. Yani yeşim taşlı masaj aleti neden var? Bu bildiğiniz gibi doğal taşlardan arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ürünümüz bu. Kendileri şöyle bakın çok şık. Yani gerçekten çok şık. Şimdi bunu kenara bırakıyorum ve yeşim taşlı masaj aleti ne işe yarar biraz size onlardan bahsetmek istiyorum. Arkasında şöyle bilgiler var arkadaşlar. Yeşim taşı soğuk uygulandığında kılcal damarları küçülterek gözaltı morluklarının azalmasına yardımcı olur. Bilmiyorum benim gözaltı morluklarım var mı? Genellikle benim gözaltımda morluk olmuyor. Ben de daha çok göz altında böyle inen bir çizgi oluyor. Yani bu benim genetik bir yapımdan da kaynaklı olabilir. Babamın da hani yüzüne cildine baktığımda böyle bir çizgi onda da görüyorum. Hani bunu yok etmek için neler yapılır bilmiyorum ama bence bu ona da iyi geliyordur diye düşünüyorum. Dediğimiz gibi gözaltı morluklarının azalmasını sağlıyor. Göz çevresine uyguladığınız masaj sayesinde kronik sinüs ve bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı oluyormuş arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir şey. Düşünsenize yani bir doğal taş sizin bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. Cilt üzerinde kırışıklık olan bölgelere masaj yapıldığında ise gerginliği alarak çizgilerin zamanla kaybolmasına neden oluyor. İşte burası tam benlik. Çünkü niye diye sorarsanız yani dediğim gibi bunu herkes görmüyor ama hani ben görüyorum, ben onu fark ediyorum. Şurada böyle bir çizgi geliyor bende. Bir de şurada <laughs> geliyor. Ondan sonra onun da azalmasına ve kırışıklıkların azalmasına yardımcı oluyormuş. Cildin pürüzsüz olmasını ve parlak görünmesini sağlıyormuş. Kullandığınız ürünlerin daha iyi emilmesini sağlıyor. Mesela diyelim ki cildinizde güzel bir nemlendirici uyguluyorsunuz. Onun daha iyi görünmesini sağlıyormuş arkadaşlar. O yüzden kullandığımız kremlerin daha iyi emilmesini ve cildimize daha da faydalı olmasını sağlayan bir ürün kendisi. Ben beğendim. BİM böyle şeyler getiriyor. Çok güzel ya. BİM favorimsin. <laughs> Şimdi ben de o zaman günlük kullandığım nemlendiricimi alayım şimdi. Onu bir yüzümüze uygulayalım. Çünkü şu an yüzümde hiçbir şey yok. Sadece yüzümü temizleyip yanınıza oturdum. O yüzden bir cildime kendi uyguladığım günlük kremimi, nem kremimi süreyim. Daha sonrasında da bu ürünü deneyelim sizle. Arkadaşlar ben günlük olarak cildime Neutrogena'nın Hydra Boost kremini uyguluyorum. Bundan çok çok memnunum. Bir bakalım hatta ne kadar kullanmışım. Bu kadar kalmış. Şu kadar <laughs> kalmış. Yani o kadar çok kullanmışım ki. Kokusu müthiş kokuyor. Böyle yani hem orman gibi kokuyor, böyle yeşil gibi, yeşillik gibi kokuyor. Hem de aynı zamanda böyle bir okyanus ferahlığı da var içinde. O yüzden çok güzel. Ben bundan biraz alıyorum şu an ve cildime uyguluyorum. Dediğim gibi ben cildimi temizleyip öyle geldim. Herhangi bir şey sürmedim.
Şimdi uygulayalım. Ya ben şöyle yapıyorum, bir de size de danışayım. Ben bu kremi göz altıma da uyguluyorum. Yani bilmiyorum ne kadar doğru yapıyorum. Siz hani benim yaptığımı yapmayın da bir zararını görmedim şu an. O yüzden ben göz altıma da uyguluyorum. Bir de göz altıma süreceğim zaman şu şekilde yukarıya doğru yediriyorum. Ya müthiş kokuyor. Gerçekten çok güzel <laughs> kokuyor. Bu arada hiç kimseyle bir anlaşmam yok. Onu baştan söyleyeyim. Ne BİM'le ne de Neutrogena'yla hiçbir anlaşmam yok. Birebir ürünlerini para verip kendim aldım yani. Dediğim gibi cildime sadece bunu sürüyorum. Sürdüm. Çok hızlı emiyor. Ben tabii bunun birkaç videosunu izledim. Çünkü size anlatacağım diyerekten ben bunun videosunu izledim. Öncelikle şöyle bahsedeyim. Burada iki tane uç görüyorsunuz. Biri büyük bir uç, biri de küçük bir uç ya da başlık diyelim. Bu büyük başlık yanak, alın bölgenize kullanmanız için. Küçük başlıkta gözaltı, burun çevresi ve çene bölgenize uygulamak için. Bir de şurada zaten kutusunun arkasında gösteriyor. Nasıl uygulamanız gerektiğini gösteriyor. Yani öyle gelişi güzel uygulamayacağız bunu arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi büyük başlıkla buraları dışa doğru, içten başlayıp şöyle dışa doğru uygulayacağız. Buraları da aynı şekilde, yani her noktayı dışa doğru, içten başlayıp dışa doğru uygulayacağız. Burada yani kutusunda nasıl yapmamız gerektiği bize çok güzel bir şekilde anlatılmış arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. Ben çok heyecanlıyım başlamak için. Kremimi sürdüm. Yani nemlendiricimi sürdüm. Herhangi başka bir şey sürmedim. Şimdi ilk önce gösteriyor. Mesela diyor ki bu ürünü aldığınızda içten dışa doğru uygulayın diyor. Şu şekilde. Bu arada size nasıl olduğunu da göstereceğim. Herhangi bir şu kadar yapın, bu kadar yapın demiyor arkadaşlar. Şöyle durayım, tamamen görün. Şöyle içten başladık dışa doğru. O kadar soğuk ki, o kadar iyi geliyor ki. Yani şu hareketi yapmak inanın çok iyi geliyor. Alnımıza bu şekilde yapıyoruz. Bu arada demiş ki ürün doğal olarak kendiliğinden soğuktur demiş ve soğuk uygulamanız önerilir demiş. Ama siz isterseniz buzdolabında da saklayabilirsiniz. Ben buzdolabında sakladım hatta o yüzden. Şimdi buraya şöyle yakınlaşmam lazım bence sizin görmeniz için. Ya böyle bir şey yok. Çok ferah. Hani aşırı ferah. Benim çok hoşuma gitti.
Dediğim gibi böyle bir silindir zaten bu, bir roller yani. Böyle bir roller, bir başlığı var. O yüzden çok rahat hareket ettiriliyor. O şeyi hissediyorsunuz. O ferahlığı alıyorsunuz. Bu çok önemli bence. Çünkü buradaki kılcal damarlarınızı sıkılaştırarak masaj yapıyor. Ve sinüslerinizi ne yapıyordu? Sinüsleri iyileştiriyordu. Biraz da buraya yapalım. Şu şekil. Gözaltıma şimdi geçmiyorum. Çünkü gözaltının başlığı şurası. O yüzden oraya geçmiyoruz. Bu arada şeye kadar geliyor yani. Boynunuzda da yapın diyor. İçten başladım. Böyle. Acaba şöyle yani bilmiyorum. Eliniz nasıl rahat ederse bence o şekilde yapmalısınız. Çok soğuk. O kadar ferahlatıyor ki insanın cildini. Harika. Bunu düzenli olarak yapmanız gerekiyor bu arada, öyle hani az az değil. Şimdi küçük başlık kullanalım. Böyle. Bu arada arka ambiyans nasıl, mumlarım falan. Dedim güzel olsun şöyle. Böyle yukarı doğru. Böyle yapıyoruz. Şurama da yapayım. Ben çok sevdim. Yani zaman alan bir şey değil. Cildiniz temiz olsun. Nemlendiricinizi sürün. Ondan sonra ve bunu uygulayın. Çok güzel. Böyle yüzünüzü yıkıyormuşsunuz gibi, soğuk suyla sanki yüzünüzü yıkıyormuşsunuz gibi bir etki oluyor yani. Ben öyle hissediyorum. Bandanamı nasıl buldunuz? Aşağıya yorum olarak yazın. <laughs> Çene. Çeneyi de içten dışa doğru böyle. Çok komik ya. Oyun gibi. Cidden oyuna benziyor. Sanki oyun oynuyormuşsunuz gibi. Hala soğuk bu arada. Taşın kendisi hala çok soğuk. O yüzden bence gayet iyi. Boyun bölgemize de yapabiliyormuşuz. <laughs> Bu arada <laughs> bunu yapmaya çalışırken bir yandan da hani konuştuğum için olmuyor. O yüzden yani sesim titriyor, daha <laughs> doğrusu ses efekti gibi oluyor. Şimdi boyun bölgeme yapıyorum. Gerçekten çok ferahlatıyor.
Aranızda doğal taşlara inanan, yani bir faydasının olduğunu düşünenler var mı? Aşağıya yorum olarak yazsınlar. Ben inanan kesimdenim. Çünkü doğanın zaten bir ton ve birçok daha doğrusu mucizesi var bizler için. O yüzden doğal taşların da evinizde bulunması gerektiği taraftarıyım. Hilal sende ne kadar var diye soracak olursanız şu an herhangi bir doğal taşım yok. Artık yeşim taşım var. <laughs> Şöyle göstereyim. Yeşim taşıyla başladık. O yüzden neden olmasın yani. Biliyorsunuz bunların hepsi birer şifa. Bu şekilde uygulayabiliriz. Şimdi bununla ilgili size şu anda kullandığım için yorumlarımı ileteceğim. Dediğim gibi ben bu videoyu çekmeden önce zaten cildimi temizlemiştim. Çok güzel soğuk suyla yıkamıştım ki cildinizi soğuk suyla yıkamanızı öneririm. Daha sonrasında da videoyu çekeceğim için bandanamı taktım. Karşınıza geçtim. Günlük her gün sürdüğüm nemlendirici kremimi yüzüme sürdüm ve akabinde de bunu uyguladım. Bunu dediğim gibi ben buzdolabında saklamıştım. Çünkü ilk geldiğinde bana ürün ben okumuştum arkasını nasıl kullanmam gerektiğini vesaire. Çünkü size video çekecektim. <laughs> Size video çekeceğim için yani okudum güzelce arkasını. Buzdolabında da saklayabilirsiniz ama ürünün kendisi de zaten soğuk olarak geliyor demişti, yani öyle yazıyor, taş doğal olarak kendiliğinden soğuk demişlerdi. O yüzden ben de almıştım. Fakat şimdi mesela nemlendiriciyi sürerken sonuçta bir hani hareketlenme olduğu için cildimde illaki ısınıyordu cildim ama yani sanki şu an yüzümü soğuk bir suyla yıkamışım gibi bir etki var üzerimde. Bu bir. İkincisi benim bazen böyle kronik baş ağrılarım çok sık olmaz ama bazen de olur. Bence baş ağrılarına da çok iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü buradaki hani sinüs bölgelerimiz nerede? Galiba buralarda. Bu arada burnuma yapmayı unuttum. Burnuma da yapayım. Yani buraları açıyor. Eminim ki bunu düzenli olarak yaptığımızda asıl sonucu göreceğiz. O yüzden Hilal bu üründen memnun kaldı mı? Alınır mı? Bence alınır. Yani şöyle düşünün. Biz sırtımız ağrıdığında masaj yaptırıyoruz ya da kendimiz masaj yapıyoruz. Kolumuz ağrıdığında masaj yapıyoruz. Yani ama yüzümüzün bir ağrı belirtisi yok. O yüzden bence yüzümüze neden masaj yapmayalım? Neden olmasın ki kırışıklıkları giderici çok güzel faydalarının olduğu söyleniyor. O yüzden ne yaptım? Bence bu ürün alınır mı? Alınır. BİM'den 24,95'e aldığım ürün bence alınır. Benden onay aldı. Niye derseniz çok şık geliyor arkadaşlar. Yani buna her kadın bayılır. Gerçekten bayılır. Bu arada kadın erkek diye de ayırt etmiyorum. Tabii ki erkekler de kullanabilir bu ürünü. O yüzden beğendim. Doğal oluşu da çok iyi. Hani yapısına bakıyorum çabuk kırılabilir bir yapıda mı diye. Herhangi bir öyle hani adi bir mal değil yani. O kadar belli ki adi olmadığı. Çok güzel, çok kaliteli bir yapımı var. O yüzden ben bunu beğendim. Bu alınır arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. İnternet sitelerinde bu arada linkleri var yani isterseniz oralardan da alabilirsiniz. Çünkü BİM'e her zaman gelmiyor.
Ben BİM'e geldiği için özellikle alıp denemek istemiştim. Şimdi size bugün odamdan seslendim. Bu karantina günlerinde istedim ki BİM'den bir ürün aldığımızda nasıl kullanabiliriz, ne yapabiliriz ondan bahsetmek istedim. Aşağıya siz de yorum olarak bu ürünü alır mıydınız, almaz mıydınız bana yorum olarak atın. Atın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, aynı zamanda da kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımı paylaşırsanız ve herkese anlatırsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.